Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Eylül Perşembe A B D Gulfstream Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Altılı ganyanın birinci ayağı iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte, dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir maiden satış koşusu. Saat yirmi otuzda start alacak altılı ganyanın ilk ayağı. Koşuda iki yaşlı dişi İngilizler start alıyor. dört numaralı Spin Class ve dokuz numaralı Lucy Breeze E Q olmak üzere on bir isim start alacak. Biraz zor bir koşu arkadaşlar. E, atların e, performanslarında öne çıkan bir isim yok. Vasat seviyede taylar. Dolayısıyla çok isim yer vermekte fayda var bu koşuda. E, koşu performanslarından gidecek olursak e, New Delhi var. Ronald Allen Junior'la start alacak olan. E, kariyerinde iki kez start almış. bin metre ve bin metre kum pistte ve bin altı yüz metre çim pistte ikinci ve altıncı olmuş. E, New Delhi on bir numaralı. Daha sonra iki numaralı Cantaora var. Santiago Gonzalez'le start alacak olan bir isim. E, bir sonraki isim Knock Knock Knock, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. E, beş numaralı Knock Knock Knock. Daha sonra <clears throat> Accuracy Spin Class'la start alacak olan Lucky Breeze var, dokuz numaralı. Lucky Breeze'den sonra sekiz numaralı Dial a Lady Alberto Burgos'la start alacak olan bir isim. Ve son olarak da burada on numaralı Sest Party Josep Trejos'la start alacak olan bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse üç numaralı Pedestal'ı da Michael Vasquez'le start alacak olan ilave edebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on bir isim start alıyor. Burada arkadaşlar ilk yer vermek istediğim isim üç numaralı Fuddled. Ee, koşu performansına bakalım. üç numaralı Fuddled'ın e, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim ve son startında bin metre çim pistte Gulfstream Park'ta e, Maiden koşuyu elli altı otuz altı derecesiyle dört boy farkla kazanmış olan bir isim üç numaralı Fuddled. Birazdan bu koşusunu izleyeceğiz. Ee, daha sonra on numaralı Catch a Thrill var. Christian Torres'le start alacak olan bir isim. bin metre ve bin iki yüz metre çim pistteki son iki startında e, iki boy ve boyun farkıyla ikinci olan bir isim. Son dört startın üçünde ikincilik yapmış. E, dolayısıyla bu koşuda öne çıkan ikinci isim. altı numaralı e, Merseyside Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. E, bin metre çim pistteki bir önceki koşusunu e, kazanmış bir isim. elli yedi yirmi yedi derecesiyle bin metre çim pistte. Son olarak burada iki numaralı e, Magic Flash Angel Rodriguez'le start alan bir isim. E, son startındaki e, maiden koşuyu elli altı kırk sekiz derecesiyle kazanmış bin metre çim pistte. Burada bir de on bir numaralı e, koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim var. R. Prerogative. E, eğer koşu kuma alınırsa bu ismi de yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Geldik üçüncü ayağa, yine iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Koşuda e, iki isim hariç diğerleri ilk kez start alıyor. Dolayısıyla e, gene zor bir koşu. E, ben bu koşuda beş numaralı e, Shiny Empire, Emisael Jaramillo ile start, ilk kez start alacak olan bir isim beş numaralı Shiny Empire ile başlamak istiyorum. Daha sonra bir numaralı Yes It's Free, e, çalışmalarını beğendiğim bir isim Lionel Reyes'le start alacak olan bir isim. Daha sonra Charge It All var, Victor Lebron'la start alacak olan. yedi numaralı Queen Domina, Joseph Trejos'la start alacak olan ve son olarak da sekiz numaralı Benefit Saint var. Angel Arroyo ile start alacak olan bir isim. Bu arada pardon, burada Fuddled'ın koşusunu izlemeyi unuttuk. Onu izleteyim. Fuddled'ın son startını dört boyla kazanıyor maiden koşu. O koşuyu izleyeceğiz.
They're at the post. And they're off. A clean and level beginning. Soon after the start, it was Fuddled with an inside to go, going out looking for an advantage of Avuncular and Pertinent away on the top flight.
üç numaralı Fuddled, e, Emisael Jaramillo ile start alıyor izlediğimiz koşuda. iki numaralı e, sarı yeşil arası bir formayla start alan önde izlediğimiz isim Fuddled, e, bin metre çim pistte Gulfstream Park'ta bir Temmuz'daki startı dört boy farkla kazanacak maiden koşuyu.
Effie Meister is much horses. Demers is loose, is very wide on the course. Maddox is second last and three to the trailer, Cross T. Inside half a mile from the finish, with Fuddled in front a length and a quarter. Avuncular second, Pertinent third, Effie Meister now fourth. Back to fifth goes Maddox, sixth while wide. Demousse is loose, and the trailer is Cross T. Around the far turn they go. Fuddled, nursed on the front end by Jaramillo in front to half a length. Avuncular the nearest pursuer second. Effie Meister looking for room third. Maddox comes alive while fourth, getting ahead of Pertinent and Cross T.
Çıkıştan itibaren aldığı birinciliği bırakmıyor arkadaşlar ve koşuyu dört boy gibi net bir farkla bin metre çim pistte elli altı otuz altı derecesiyle kazanıyor Fuddled.
With less than a quarter of a mile to go. Fuddled now's into lane on top two and a half. Avuncular is second, back to third, Effie Meister, then Maddox. But as they come home for the wire, it's Jaramillo asking Fuddled to finish what he started, and she's well clear out here. Fuddled, three to five, and long gone. She'll win by four or five in the end. Avuncular is
Bir de bu ikinci ayakta yine, e, on numaralı Keçi Trillin koşusunu bulabildim. Christine Torres'le ikinci olduğu son startı boyun farkıyla onu izleyelim.
Off and running. And there's a brass ring going out for the lead with a Braden Berry. Catch a Thrill is down on the inside.
Catch a Thrill bu izlediğimiz koşuda Jose Ortiz'le start alıyor arkadaşlar.
And a China is a close agreement is next in a fifth.
Şartlı bir koşu, altmış altı bin dolar toplam ikramiyeli, üç ve yukarı yaş dişilere mahsus bin iki yüz metre çim pistte.
And on the inside is Carrizo, who's running out sixth. Over Victoria, far outside is in seventh. And then we come back to uh, Spin Control.
Catch a Thrill bir numaralı siyah formalı jokey ile start alan safkan şu an dördüncülükteki, yok ikincilikteki isim şurada izlediğiniz.
Will make that Curfew, up now on the outside. Then farther back it's Lost Ticket, Spin Control, and the uh, two trailers are Wicked Amber and Miss Athena.
Son anda rakibine yakalanarak boyun farkıyla ikinci olacak. Koşuyu kazanan safkanın derecesi bin iki yüz metre çim pistte bir sıfır dokuz seksen üç.
The Thrill there. On the outside is Braden Berry, who is three wide as the field hits the top of the stretch. China Silk is four wide as they head for home. The half mile in forty-five seconds.
En içeride izlediğimiz isim
It is Catch a Thrill closest to the inside.
Belmont Park'ta bin iki yüz metre çim pistteki koşuda izliyoruz.
Braden Berry is there.
Son startında
Voting Agreement is now coming on. And on the far outside is Lost Ticket.
yarışı bitirdi derken dışarıdan gelen isme yakalanarak boyun farkıyla ikinci oluyor.
So it's four of them across the track, sixteen to the finish. Catch a Thrill trying to hold on.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi bir sıfır dokuz seksen üç bin iki yüz metre çim pistte.
Here comes Lost Ticket on the outside. Catch a Thrill. Lost Ticket. Lost Ticket.
Üçüncü ayağı bir kez daha tekrar edelim. Az önce söylemiştim. Sonra ikinci koşuya dönünce e, bir daha hatırlatayım. beş numaralı Shine Empire, bir numaralı Yes It's Free, altı numaralı Charge It All, yedi numaralı Queen Domina ve sekiz numaralı Benefit Saint geliyor sıralamada. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da üç yukarı dişilere mahsus bir bin metre çim pistte şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi on bir isim start alıyor. İlk yer vereceğimiz safkan Fest Venezuela sekiz numaralı koşu performansına bakalım. sekiz numaralı Fest Venezuela Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Michael Vasquez'le son startında ikinci olmuş. on altı bin dolarlık bir satış koşusunda bin metre çim pistte. Daha sonra iki numaralı Sugar Bolt geliyor. Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Ee, ve burada son olarak on numaralı Beating the Odds Hector Berrios'la start alacak olan bir isim. Ee, sizlere önereceğim üçüncü isim Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında. Burada bir de ilave olarak üç numaralı It's Enough var. Koşu kuma alınırsa start olacak olan bir isim. Ee, eğer böyle bir durum gerçekleşirse e, buna da kuponlarınızda yer vermeniz gerekir diye düşünüyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi sekiz isim start alıyor. An itibariyle yüzde kırk dört A G F oranına ulaşmış olan Tipsy, Tipsy Kitten, e, Michael Vasquez ile start alacak olan Tipsy Kitten bu yarışı kazanır gibime geliyor arkadaşlar. E, son yarışında e, Bu koşu altı bin iki yüz elli dolarlık bir satış koşusu. Son yarışında, e, iki katı olan yani on iki bin beş yüz dolarlık bir satış koşusunu yaklaşık beş boy farkla kazanmış bir isim son startında. E, bana göre bu ayakta tek olur diye düşünüyorum altı numaralı Tipsy Kitten'ı. E, rakip olarak da eğer hata yapması durumunda Angel Arroyo ile start alacak olan Iconic düşünülebilir diye, e, yorumlayabilirim. Ama altı numaralı Tipsy Kitten'ı, e, tek olur diye düşünüyorum. Geldik günün son ayağına gelmeden önce Tipsy Kitten'ın yarışını seyredelim. Bu kazandığı son yarışını beş boy farkla.
The Gulfstream Park main track. They are at the post. And they're off. Tipsy Kitten away with the early advantage up on the outside of him and Smoke and Gloat. These two race on for Wingman way up third.
Tipsy Kitten yedi numaralı yeşil formalı jokey ile start alan safkan.
And the red of Bowtie Affair, followed next by Grand Nanuco, and the early trailer is the gray.
Bu yeşil forma şu an önde giden isim.
The gray Lucky Fast is at the back. In the charge around the first turn, Tipsy Kitten will not have an easy time of it. In fact, it's not gonna make it the lead at all.
yirmi dört Temmuz'da Gulfstream Park Hipodromu'nda çimden kuma alınan bir koşuda koşuyor.
As Smoke and Gloat will now cross over ahead of him. Lead by a length and a half.
bin sekiz yüz metre mesafede
Arroyo takes Tipsy Kitten in hand. He'll race from second. These two have run very aggressive in the early stages.
koşuyu da bir elli iki sıfır sekiz derecesiyle kazanacak.
They've whipped a quarter, twenty-three seconds flat for the mile and eighth.
Şu an ikinciliğe düşen isim.
They're flying up front. Wingman is racing by himself is in third, a gap of another five to Bowtie Affair, who's five ahead of Grand Nanuco, and four more to the trailer Lucky Fast.
İzlediğimiz koşuda Angel Arroyo ile start alıyor. Bugünkü koşuda Miguel Vasquez ile start alacak olan bir isim Tipsy Kitten.
Strung out over a lot of ground as they head down the backstretch.
Koşu biraz uzun.
Smoke and Gloat and Panici on top by two and a half.
Fırsattan istifade arkadaşlar. Eğer, e, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Tipsy Kitten is there second through a forty-six and a half mile.
E, aboneyseniz de lütfen beğen bas butonuna basmayı unutmayın.
These are just not reasonable fractions at all, with Wingman in third. Bowtie Affair is there fourth. It's a gap of another five to Grand Nanuco, and Lucky Fast has had pace ahead of him, but he's last of all and round the far turn.
Bir önceki koşusunda da Tipsy Kitten'ın, e, on iki Haziran'da bir ikinciliği var.
Three furlongs remains, and here's Tipsy Kitten's bid to make the lead. He does that, but he'll have work to do as Bowtie Affair and Wingman are both chasing after him.
Gene aynı seviyede bir koşuda. E, sonlara doğru etkili ataklar yapabilen bir isim.
It's all for Smoke and Gloat, then Grand Nanuco, five sixteenths to go.
Daha doğrusu kuvvetinden bir şey kaz-, kaybetmiyor.
It's Tipsy Kitten. He gets the head start. He leads by three.
Yaklaşık beş boy farkla koşuyu bir elli iki sıfır sekiz derecesiyle kazanacak.
Wingman's been chasing throughout, so is Bowtie Affair. Smoke and Gloat after three quarters and one eleven and two.
bin sekiz yüz metre kum pistte.
There's less than a quarter of a mile to the finish. Tipsy Kitten tries to gallop him into submission. He leads by three over Bowtie Affair in second. Wingman is now third with an eighth of a mile to go. Tipsy Kitten by three. They're just not reaching him. Tipsy Kitten strong up front. He leads by four now. Bowtie Affair is second. Wingman is third. Lucky Fast is on the scene from a mile back.
Koşuyu yaklaşık beş boy farkla kazanıyor.
But Tipsy Kitten will win it, and he'll win it by three in the end.
yedi numaralı yeşil formalı jokey start alan safkan.
Bowtie Affair was second. Wingman was third. Lucky Fast finished.
Geldik son aya, e, altıncı aya. üç ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir maiden satış koşusu. İzlediğiniz gibi ekranda koşuda on iki isim start alacak.
İlk önceliği arkadaşlar burada on numaralı Bend the Knee var. Ee, daha doğrusu on ve dokuz var. Öncelikli olarak değerlendirmemiz gereken isimler olduğunu düşünüyorum. Koşu performanslarına baktığımızda her ikisi de e, son startlarında bir boy farklı ikinci olmuş isimler. Bend the Knee, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Gravel Gertie de Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. İki koşuda e, bin metre çim pistte on numaralı ve dokuz numaralı isimlerin ikinci olduğu son startlarındaki koşuları. Bend the Knee gerçi kariyerinde bir kez start almış olan bir isim. Daha sonra e, Christian Torres'le start alacak olan Queen Letizia ve e, bir numaralı Aunt Irene var. Carlos Luga ile start alacak olan bir isim. E, bu dört isim altılı ganyanın son ayağında yeterli olur diye düşünüyorum. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan tahmini şu şekilde arkadaşlar. Ee, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu, zor bir koşu. Atların performanslarında öne çıkardığım bir isim yok. Ee, on bir numaralı New Delhi ile başladık. Ee, iki numaralı Cantora, beş numaralı Nag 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 ve Ekürisi dört numaralı Spin Class'ta start alacak olan dokuz numaralı Lucy Breeze var. Daha sonra da sekiz numaralı Lady, on numaralı Chest Party ve üç numaralı Pedestal eğer bütçeniz müsaitse eklenebilir. İkinci ayakta e, dört isim önerdik. üç numaralı Fuddled az önce koşusunu izledik ve on numaralı Catch a Thrill öncelikli olmak üzere altı numaralı Merseyside ve iki numaralı Magic Flash var. on bir numara koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Üçüncü ayakta da e, iki yaşlı İngilizlere mahsus zor bir koşu. E, beş, bir, altı, yedi, sekiz öneriyorum. E, dördüncü ayakta sekiz numaralı Fast Venezuela öncelikli olmak üzere iki numaralı Sugar Bolt ve on numaralı Beating the Odds var. üç numara koşu kuma alınırsa It's Enough start alacak olan bir isim. Beşinci ayaktaki Tipsy Kitten'ı, altı numaralı Tipsy Kitten'ı tek olarak düşünüyorum. Son ayakta da her iki son startında her ikisi de ikinci olan, bir boy farklı ikinci olan Bend the Knee ve Gravel Gertie var. Daha sonra on bir numaralı Queen Letizia ve bir numaralı Aunt Iron eğer e, Ren, e, koşu e, bütçeniz müsaitse kuponlarınıza eklenebilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi e, bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. E, bu işe biraz eğlence gözüyle bakın. E, bunlar sadece benim tahminlerim. Kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu bir ve bol kazançlı bir perşembe günü dilerim.